Sevgili izleyicilerimiz, sağlıklı hayata merhaba diyoruz. Diş travmalarında ne yapmalıyız? Diş hekimliğinde acil başvuru nedenlerinden birisi de diş travmalarıdır. Diş travmaları her yaşta görülebilmektedir. En çok etkilenen dişler üst kesici dişlerdir. Diş travması genellikle düşme, trafik kazaları, şiddet ve spor yaralanmaları nedeniyle meydana gelebilmektedir. Bu olaylar sonucunda dişin sallanması, diş ve kök kırıkları, dişin tamamen yerinden çıkması, yumuşak doku yaralanmaları, çene kemiği kırıkları oluşabilmektedir. Peki diş travmaları oluştuğunda neler yapılmalıdır? Öncelikle sakin olunmalı ve travma genel sağlık durumunu etkilemediyse en geç bir saat içerisinde diş hekimine başvurulmalıdır. Diş tümüyle yerinden çıkmışsa ve diş hekimine gitmeniz zaman alacaksa dişi bulup köküne mümkün olduğu kadar dokunmadan alıp en kolay ulaşılabilir olan süt, serum veya suya koyularak diş hekimine başvurulmalıdır. Diş travmalarını önlemek için spor aktiviteleri sırasında dişlik kullanılmalı, çocuklar arabadayken mutlaka emniyet kemeri takılmalı, evdeki kazalara karşı mobilyaların sert köşeleri ve elektrik aksamları ile ilgili önlemlerin alınması gerekmektedir.